Değerli dostlarım merhaba. 16 Mart 2022 Çarşamba günü için arkadaşlar iki karşılaşma seçtim. Yalnız epey bir maç var arkadaşlar. Championship de var. Bunların hepsini yorumlayacağım. Değerli dostlar. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Düne bir bakalım. Bugüne de döneceğim arkadaşlar. Bugün çok iyi program. Tabi bana göre arkadaşlar. Güzel bir program var. Düne bir dönelim. Pazartesi günü ne olmuş? Vallahi arkadaşlar bu Crystal Palace'tan yattık. Manchester City üst demiştim yanılmıyorsam. Zaten bu Manchester City ile arkadaşlar Ajax 3-4 maç verdim bu sezon boyunca. Değerli dostlar hep Manchester City'nin tamamında yattım arkadaşlar. Dördüncü kupon yanılmıyorsam. Ajax'a da bir kupon tutturdum. Onu da şeye bastım. Ajax'ın karşısındaki takıma. 2 hafta önceydi. Ajax'ı yener bu dedim. Onun dışında arkadaşlar bu Manchester City Ajax zaten <clears throat> tarzımla değil bu maçlar. Yani niye oynadım? Real Madrid'i niye vermedim onu da bilmiyorum. Onun dışında bu Galatasaray Beşiktaş'ı yener dedik. Değerli dostlar epey bir eleştiri aldık arkadaşlar. Benim hayatım Galatasaray Beşiktaş Fener maçları izlemekle geçti arkadaşlar. Bu Galatasaray orada yani Barcelona ile berabere kalmış. Gelmiş ülkeye Beşiktaş yenecek. Yani ilk yarının 5 olması lazımdı arkadaşlar. Yani o bir de çok yani geçen yılın şampiyon olmuş takımı yaptığı tüm transferler takımı geriye götürmüş. Yani Alex Teixeira. Harbiden yani gerçekten Beşiktaş'ta oynayacak futbolcu mu ya? Bırak Beşiktaş'ta Türkiye 2. Liginde Alex Teixeira'ya oynatırlar mı? Değerli dostlar. Yani çok yani Beşiktaş'ın zaten defansını ben hiç beğenmeyen birisiyim. Neyse maç 2-1 bitti. Onu da Sinan Engin herhalde 0 çekti arkadaşlar. Yok Alanya Fener'i yenermiş. Yok Beşiktaş Galatasaray yenermiş. İnsana para basıyor arkadaşlar. Onun dışında valla bu Giresun karşı gol var demiştik arkadaşlar. O geldi. Başka Lazio bile zor aldı arkadaşlar. Futbol bu. Rubin Kazan Rostov karşılıklı. Yani hiçbir şeyin değerli dostlar garantisi yok arkadaşlar. Felaket bir lig oluyor. Felaket. Yani onun dışında Emmen. Bakın arkadaşlar Emmen 1. Roda maç sonu 1. Bir maç daha var. Galatasaray 1. Yattığımız maç 0-0. Valla ben bu takımı hiç bilmiyorum. Arkadaş yapmış. İyi de para kaçırdı. İyi de para atmış. 0-0. Nerede bu? Gece 12'de başladı arkadaşlar. 12 bilmem ne diye mi başlıyor? Ne? Paraguay Ligi herhalde arkadaşlar. Ben ilk kez o takımı gördüm. Açıkça konuşup. Kendisine de dedim. Ha bu. Yok o değil. Kulüp olup bu değil arkadaşlar. 0-0 bitti arkadaşlar maç. O da değil. Yani iyi de para kaçırdı. Üzüldüm yani. 3 orandan. Maç sonu 2 oynamış. Vallahi arkadaşlar bulamadım. Yani şu kuponu bir Galatasaray maç sonu 1. Emmen 1.
Roda 1. Yani o kupon, yani çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Değerli dostlar. <clears throat> Yani çok da büyük atan bir arkadaşımız arkadaşlar. Hafta içi de bildik. 10 milyar arkadaşlar. Pardon 9 bin arkadaşlar biliyorlar. Kuponu da attım ama yani bunu neden bu maç onu anlamış değilim. Yani daha farklı maçlarda oynar. Valla 0-0 bitti maç arkadaşlar. Paraguay Ligi'ydi. Yanılmıyorsam yani. <clears throat> Maçı da şey yaptım. Allah Allah. 0-0 bitti ya. Maç sonu 2 oynamış. Yok bulamıyorum arkadaşlar. Bulamıyorum. Arkadaşlara da attım yani maçı gördüler. 0-0 bitti. Gece 12. Neyse arkadaşlar gelelim. Bugünü bir yorumlayalım arkadaşlar. Ondan sonra yarını bir yorumlayalım. Bugün arkadaşlar Mainz Borussia Dortmund maçı var. Değerli dostlar. 3.40 1.60. Değerli dostlar şöyle Borussia Dortmund 53, Bayern Münih berabere kaldığı için arkadaşlar yenerse 56 bir şans olacak. Mainz 29 gol. Arkadaşlar bak çok az gol yiyor. Bu dikkati bunu bir kenara atın arkadaşlar. Yani en az gol yiyen 3 takımdan biri. Şimdi iç saha. Bir yenilgi Mainz arkadaşlar. Deplasman Borussia Dortmund 20 puan toplamış. Yani zor bir maç arkadaşlar. Yani hemen baktım yani milyon yani dolarlar eurolar havada uçuşuyor. Maç sonu 2, 2,5, 3,5. Yani İddaa oynamayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Maç istiyorsunuz. Maç veriyorum. Arkadaşlar 50 tane tweet ondan sonra şey atıyorsunuz. Mesaj. 50 tane. Yok ben şunu oynadım. Yok şu olur mu? Ya arkadaşlar benim hayatım 200 bin, 300 bin, 400 bin, 500 bin kupon kaybetmekle geçti ya. Hayatım bunlarla geçti bakın. Hayatımda belki de arkadaşlar 2000'in üzerinde kuponu 200 milyar ve üzerinde kaybettim. Bak 200 milyar ve üzerinde değerli dostlar. Daha geçen hafta kaybettiğim kupon attım 70 milyar. Değerli dostlar. Bak geçen hafta attığım. Değerli dostlar. Yani beni sık boğaz etmeyin arkadaşlar. Yatarsa yatar. Bizim bir Dilaver abimiz var arkadaşlar. Bu Kızılay'da çiçekçilerin altındaki büfe arkadaşlar. Ulubay büfesi. Orada Dilaver abim. Gidin. Şimdi onun kuponunu deyin ki abi senin kuponun varmış deyin. Bakın arkadaşlar. 2'nin altına hiçbir maçı oynamaz Oran. Bakın arkadaşlar. Hatta 2'yi bile vermiyor adam. 3. 5 lira atar arkadaşlar. En az 5 maç. Arkadaşlar. 5 maç. 3, 5, 6, 7 oranlar. Yani her kaybettiği kupon arkadaşlar 20 bin, 30 bin, 50 bin. Hiç umurunda değil adamın. Hiç yani adamın umurunda falan değil yani. Yatarsa yatar bat. Onun bir lafı vardır. Eğer giderseniz yolunuz düşerse Dilaver emeklidir kendisi arkadaşlar. Saat 2'den sonra o büfeye gelir. Böyle her gün oynar ama. Her gün.
Yatarsa yatar, batarsa batar. Onun lafı budur. Mesela orada bir Cemal abim var. Zabıta müdürüydü arkadaşlar. Kendisi kaç? 70 yaşları civarı değerli dostlar. Çok iyi bir eğitim görmüş. Çok iyi ama. Her hafta şey oynar arkadaşlar. Spor Toto. Her hafta ama. Ama öyle bir oynar ki 1 milyar, 1,5 öyle bir adam. Hastalık. Değerli dostlar. Bir gün ben eline iddaa kuponu verdim arkadaşlar. Dedim abi 3-4 maç yap. Çay almaya gittim. Döndüğümde tamamını oynamış. Bir maçtan yattık. Bir maçtan. 1-0-2 öyle yani. Arkadaşlar bir maçtan yattı. Yani öyle. Yani bir maç istiyorsunuz. Arkadaşlar 40 tane mesaj geliyor. Şu olur mu bu? Arkadaş gelirse gelir, gelmezse gelmez ya. Ya beni sık boğaz etmeyin arkadaşlar. Ben hayatta her şeyimi kaybetmişim. Siz 10-15 oranın peşine diyor. Her şeyimi bakın, her şeyimi. Şu hayatta bir insanın sahibi olacağı bütün her şeyi kaybetmiş bir insan. Size bu iddaa yorumunu yapan kişi. Ben. Her şeyimi. Her şeyimi kaybetmiş biriyim arkadaşlar. Yani sıkılıyorum ya. Artık cevap falan vermek de istemiyorum yani. Yani kupon. Ne olur bu Borussia Dortmund. Maç sonu 2 olur. Olursa olur, olmazsa yatar arkadaşlar. Bu kadar basit. Maç sonu 2 arkadaşlar. Bir bakalım 2-4 girmek istemiyorum arkadaşlar. Bu ara hep arkadaşlar biliyor. 3.5 alttan 4.5 alttan çok büyük kuponlar kaybettim. Değerli dostlar. Bakın 4.5 alttan diyorum. Maç sonu 2 arkadaşlar. Yani yatarsa yatar, ne yapayım arkadaşlar. Sık boğaz, şu olur mu bu olur mu? Ya her şeyimi kaybetmişim ben. Olsa ne olur, olmasa ne olur arkadaşlar. Juventus Villarreal değerli dostlar. Yani kızıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ben gelemem o duruma. Ben her şey, yani dünya benim umurumda değil arkadaşlar. Dünya. Dünya bana Ankara'yı verin komple benim umurumda değil ya. Juventus Villarreal gelirse gelir, gelmezse batar arkadaşlar. Bu kadar basit. Maç sonu 1. Değerli dostlar. Ne yapayım yani, ne yapayım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 2-0'dan o işi geçin. 1-0'dan ne olur? Taç çatlası arkadaşlar. 3 hiç gerek yok yani. Maç sonu 1. Arkadaşlar Juventus 2 maç verdim. Değerli dostlar. Onun dışına geçelim yoruma. Lille valla bu Chelsea'nin içindeki olan durum. Bu Lille, ben bu Lille'e hiç arkadaşlar. Bu Lille'miş, Nice'miş, bu takımlara ben iddaa yapamıyorum yani. Ha bu hafta bildim. Kaybedecek dedim, kaybetti. Berabere mi kalmış? Ben kaybedecek diyordum. Lille Saint-Étienne, Saint-Étienne alır demiştim. Alt demiştim. 2-1,5 alt olmamış demek ki. Bu acayip bir takım arkadaşlar. Yani görüntüde her iki takım da gol atar. Üst görünüyor. Çünkü 2-0'ın rövanşı arkadaşlar. Saldıracak. 20-20 üst gözüküyor arkadaşlar. Şu durumda üst.
Başka Brighton Tottenham. Valla bu Brighton gol bile atamıyor arkadaşlar. Ben Tottenham'ın alacağını düşünüyorum. 1.97. Basın arkadaşlar. 2-2.5 3.15. Ben Brighton'ın 2 gol atacağına falan inansam arkadaşlar ona da veririm. 1-2.5 derim de sanmıyorum. Tottenham alır arkadaşlar. Maç sonu 1. 2. Tottenham alır. Arsenal Liverpool. Vallahi arkadaşlar herkes Liverpool'a basmış. Ben herkes Liverpool'a bastığı için beni biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dünya Liverpool oynadı arkadaşlar. Dün Manchester City'de başımıza gelmeyen kalmadı biliyorsunuz. Değerli dostlar. Yani acayip bir takım arkadaşlar. Ben son bu nedir? Pep Guardiola geldikten sonra arkadaşlar o takımla ilgili hiçbir maç yakalayamadım. Hiçbir kupon yakalayamadım. Açıkça konuşayım. Değerli dostlar. Arkadaşlar ben oynadığımı söyleyeyim. İster oynayın ister oynamayın. 1-3.5 1-4.5 oynadım arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Yani yatmış, kalkmış, batmış bilmem ne. Maç sonucu alt üstte 3.5 üstü arkadaşlar. Gelir gelmez. Karşı gol var olur olmaz ben bilmiyorum. Ben 1-3.5 1-4.5 oynadım arkadaşlar. Hatta bir arkadaşla Belçikalı bir arkadaşla arkadaşlar bu nedir o? 1-3.5 üstüne arkadaşlar çok büyük para. 2-3.5 üstüne de çok büyük para atmış. Belçika'da biri. Bir Türk arkadaş. İyi bir arkadaş. Çok kibar beyefendi. Buradan saygılar. Cihangir Bey. Belçika'ya buradan saygılar arkadaşım. Valla bu Blackpool Sheffield maçı var arkadaşlar. Ben karşı gol var üst. Kim alır bilemem ama sonuç maçta Blackpool çok felaket geliyor. Da çok geri arkadaşlar. Çok geri olmasa Blackpool'a basacağım. 36-36 değerli dostlar. Kaç maç var? 6. 2 maç. Yani bilmiyorum da. Onun dışında arkadaşlar valla bu Millwall acayip bir takım arkadaşlar. Yani şöyle bir bakalım değerli dostlar. Puan durumuna bir bakalım da bunu çözelim arkadaşlar. Millwall yenerse 57 girer. Arkadaşlar valla geçen hafta da berabere Huddersfield 2-2.5 alt arkadaşlar. 4.20 orandan maç sonu 2 2.5 alt. Paranız çoksa maç sonu 1 2.5 altla oynayabilirsiniz. Tek maç oynayanlara diyorum. Ben maç sonu 2 Huddersfield'in alacağını düşünüyorum. Peterborough Swansea valla ikisi de birbirinden berbat arkadaşlar. Yani ikisi de birbirinden berbat. Şöyle çözelim. 10, 19, 24 karşılıklı gol var diyor arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyor. Demek ki arkadaşlar bu maç bir bakalım Swansea ya 1'den 0 arkadaşlar ya 2'den 0. Bir bakalım. Arkadaşlar ya 1'den 0 ya 2'den 0 karşılıklı gol var. Değerli dostlar bu maçın şeyi 1.61. Geçtik. Var mı başka? Ascoli Pisa maçı var. Bu Pisa lider miydi?
Buna da bir iddaa oynadım. Ondan da çok büyük yer. Çok. Bu Pisa o gün maçı alsa arkadaşlar 129 bin. Bakın. 1-1 bitti. Ne zamandı bilmiyorum. Bir iki hafta falan mı oldu? Dur bakalım. Pisa'nın oynadığı son 3 maç Parma'yla mı berabere kaldı? Bilmiyorum ki. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Parma değildi ama. 0-0 değildi maç. 1-1'di yanılmıyorsam. 1-1'di arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Bu maçtan yattım. Bu maç. 1-1 arkadaşlar. Bu takımdan yattım. Şimdi hatırladım. Onun için beter olsun arkadaşlar. Başka Cremonese, bu Cremonese iyi takım arkadaşlar. İyi takım. 53 bir bakalım. Sonuncu 13 düşmüş arkadaşlar. Düşmüş. Güle güle. Allah işini gücünü rast getirsin. Ne olur üst alta bakalım. Değerli dostlar şöyle bir üst alta bakalım. 18-21 üst diyor arkadaşlar. Alt üst 19. Bu da üst diyor. Karşı gol var üst diyor arkadaşlar. Şöyle bakalım 2'den 1. Bir fırıldak döner mi? Dönebilir. 2'den 1'e ve ufaktan bir şey atın arkadaşlar. Bakın 25 oran değerli dostlar. Arkadaşlar yani böyle hep 2.5 üstü dediğimiz maçlar 1-0 2-0'a bağlıyorlar. Dikkat edin. Şimdi Cremonese 53 yani 5-0 atsan olacak arkadaşlar. Onun için maç sonu bir arkadaşlar. Bu oyuna gelmeyin iddianın. 1-0 da bitebilir, 2-1 de bitebilir. Değerli dostlar. Bir de şey çıkarttınız. Son günlerde farkındayım. Yok 2-0'dan 3 fark. Arkadaşlar millet bir farkı kendini zor kurtarıyor. Zaten adam kendini playoff'a atmaya çalışıyor. Çalışıyor. Bir de 3 farklı kazanır oynuyorsunuz. Sakın arkadaşlar böyle 3.45 falan dikkat edin. Hiç gereği yok. Bakın handikap 0 4.30. Değerli dostlar. Ne demek istediğimi anlayın. Neyse arkadaşlar. Yani 2'den 1 olur mu? Mesele orada. Saatimize bir bakalım bugüne geçer. 14 olmuş. Çok olmuş arkadaşlar. Bakalım. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bugüne bir dönüyoruz. Bugüne bir dönüyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Yani arkadaşlar büyük kuponlar yapıyoruz biz burada. Değerli dostlar. Demek istedim. Valla bugün de arkadaşlar en garanti maçı bu Plymouth Portsmouth. Maç sonu 1. Değerli dostlar. Onun dışında değerli dostlar ikinci Bristol'un alacağını veya 2.5 üst. Değerli dostlar Paris'in alacağını 3 maç. Değerli dostlar en garanti gördüğüm 3 maç. Bakın Plymouth en garanti gördüğüm maç. Eğer tek maç oynama durumunuz varsa 2.22 oran. Değerli dostlar bakın onu da göstereyim. Tek maç. Çok yüksek bastırdım. 2.25 olmuş. Şimdi fırıldaklık başladı arkadaşlar. Fırıldaklık başladı. Fırıldaklık başladı. Şimdi oran yükseliyor. Portsmouth yense ne olur? 61. Yense de bir şey olmaz arkadaşlar. Çok geri. Değerli dostlar. Çok geri.
53-38. Bir dakika arkadaşlar. 34-20 iç sahada 10 galip. Dış deplasmana bakalım. Portsmouth 19. Vallahi arkadaşlar, biz bire çok büyük bastık. Bak çok büyük arkadaşlar. İnanın çok büyük bastık. Ondan sonra burada 1 2,5 3.55 6 küsür 6.40 yanılmıyorsam arkadaşlar. 1 2,5 6.40'da ben istemedim ama bastılar. Ben üst çok yani bana 1-0 gibi geliyor arkadaşlar. 1 yani alt geliyor. 17 21 23 üst gibi duruyor ama 3 maç 16 20 karşılıklı gol var, üst gibi duruyor arkadaşlar. 1 2,5 hiç gerek yok. Yani 3.55'e falan 2.25 iyi oran. Yeter ki şansımız yanımızda olsun. Plymouth alsın arkadaşlar. Çok büyük bastık yani. Plymouth alsın yeter. 2.25 süper bir oran arkadaşlar. Paris'in alacağını düşünüyorum. Sizin farklı bakın arkadaşlar, bu Tranmere Harangote bu maçta 1 diyorum. 1 2.5 da olabilir. 1 1.5 yeter. 2.39 bakın 2 Plymouth Tranmere arkadaşlar. Size üçüncü maçı da vereyim. Çok hazırsınız. Valla bu Bournemouth yeter arkadaşlar. Bournemouth buna var ya arkadaşlar. Yani bir fırıldaklık dönmediği sürece para 1 yeter arkadaşlar. Bakın 2 oran 2.25, 2.25, 1.27. Hesaplarsanız çok büyük oran. 3 maç. Değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Lütfen videolarımı izledikten sonra abone olun köşesine bir destek olursanız minnettar olurum. Değerli dostlar. Bugünkü yani arkadaşlar tek maçta oynayabiliyorsanız oynayın. 2 maçta 3 maçı geçmeyin. Kazanın ama nasıl kazanırsanız kazanın arkadaşlar. Her nerede beni izleyen varsa herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. İlginize, teveccühünüze minnettarım. Benim bilgim bu arkadaşlar. Yani ben oran üzerine gidiyorum arkadaşlar. Ayda 5, 6. Ha büyük. Bu ara habire ya büyük kaybediyoruz ya büyük kazanıyoruz. İyi oluyor arkadaşlar. Yani çok büyük kazanç, büyüklere doğru gitmeye başladık arkadaşlar. Daha da büyük. Arkadaşlar 100 bin, 2, özellikle yurt dışında olana bakın arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Yani sizin yurt dışında oynadığınız sistem şu anda Türkiye'de olsa var ya, bakın yemin ediyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nde ne kadar sokak hayvanı varsa arkadaşlar mama alır, hepsini beslerim. Ne demek istediğimi anlayın. Siz çok avantajlısınız Türklere göre arkadaşlar. Hoşça dostça kalın. Mutlu bir çarşamba günü diliyorum. Her şey için teşekkürler.